A sweat. It's absolutely glistening.
Apron'da yüzlerce kişi e, vardı ve polis bir noktada kontrolü kaybetti. Büyük bir izdiham e, oldu.
Yer gök inledi. Sultanahmet böyle bir miting görmemişti daha.
bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş altı günü sabaha karşı beşte İstanbul'a Londra'dan bir uçak indi. Uçakta Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Muhammed Ali vardı. İstanbul Yeşilköy Havalimanı binlerce insanla dolmuştu. O gün havaalanında olan isimlerden biri de Türk Haberler Ajansı'nda çalışan genç muhabir Sedat Ergin'di.
Sabahın ilk ışıklarında uçak geldi. O zaman şimdiki gibi böyle körük falan yok. Yani uçak gelip körüğe yaklaşsın, oradan e, insin e, yolcular. O zaman geliyor, pistte duruyor havaalanının karşısında. O da geldi, uçak durdu şeref salonunun karşısında. Erbakan Hoca e, uçağa doğru bir hamle yaptı. E, o da böyle uçağın merdivenlerinde gözüktü. O anı çok iyi hatırlıyorum çünkü merdivenler inmesiyle birlikte öyle bir izdiham oldu ki uçak, e, apronda yüzlerce kişi e, vardı ve polis bir noktada kontrolü kaybetti. Büyük bir izdiham e, oldu. E, Muhammed Ali o kalabalığın içinde e, sıkıştı. Artık tümüyle kontrolden <laughs> çıkmış bir e, görüntüydü.
Ali, Türkiye'ye dönemin Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan'ın misafiri olarak geldi. Devlet Bakanı Hasan Aksay da o sabah havaalanındaydı.
Amerika Başkonsolosu da karşılamaya gelmişti Muhammed Ali'yi havaalanına. Onu dedi ki elini sıkmıyorum sen dedi. İşte siz dedi bize orada zulmediyorsunuz dedi. Buraya gelince bize dedi Müslümanların içerisinde biz de şey yapıyorsunuz dedi. İltifat ediyorsunuz dedi. Hiç sıkmadı yani. Yani sıkmıyoruz dedi. Sıkmadı.
Muhammed Ali'nin ziyareti Türkiye'de yaşayan insanlar için büyük anlam ifade ediyordu. Ali hem başarılı bir boksör hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde sisteme karşı mücadele etmiş bir Müslümandı.
Hatırlıyorum ben çocukluğumda. E, onun her boks maçı e, şampiyonluğunu riske ediyor bir taraftan da. E, Türkiye'de de böyle hani bir ulusal takımın e, maça çıkması gibi e, bir yani sanki Türkiye'nin maçı gibi e, algılanıyordu. Yani herkes kendini biraz onunla e, özdeşleştiriyordu.
Ali'nin Türkiye ziyaretinin siyasi bir boyutu da vardı. Türkiye'ye devam eden A B D'nin silah ambargosuna karşı A B D'li Müslümanlardan destek istiyordu. Bu yüzden A B D'li siyah Müslümanların liderlerinden Wallace Muhammed de Türkiye'ye gelmişti.
Şimdi bu işi halletmek için Necmettin Bey düşündü. Dedi ki biz o zaman Amerika'daki Müslümanları çağıralım. Onlar baskı yapsınlar Amerika'ya.
İşte Wallace Muhammed'i çağırdık ve şeyi çağırdık. Ben şey bunun için, çağrı için İhsan Sabri Çağlayangil Bey, Hariciye Bakanı Amerika'ya gitti. Onlardan görüştü falan etti. Böylece benim çağırmama, çağırmama karar verildi yani. Şeyi Muhammed Ali'yi ben çağırdım.
Ali Türkiye'de bir gün kaldı ve insanlardan büyük ilgi gördü. Sultanahmet'te cuma namazı kıldı.
Muhammed Ali'nin gelişi çok güzel oldu. Millet de çok büyük heyecan gösterdi. Mesela bir günde işte şeyde Sultanahmet'te bir halka halka da hitap etsin dedik. Bir toplantı yaptık Sultanahmet'te. Hoca konuştu, bir şey yaptı. Muhammed Ali konuştu ve ondan sonra namaza gittik. Yani yeri gök inledi. Sultanahmet böyle bir miting görmemişti daha.
Ali ziyareti sırasında gündem oluşturacak bir açıklamada bulundu. İslam'a hizmet etmek için boksu bıraktığını söyledi.
To make a surprise and announcement <clears throat> to, to the world here from Turkey. I've talked with Wallace D. Muhammad, my spiritual leader, and I want to start fighting for the Islamic cause and not fighting men. And he has okayed and says he agreed with my retiring, Wallace Muhammad. So I want to announce here today in Turkey that I am retired from boxing, and these same fists which I used to use to knock down men, I use to fight for the cause of Islam.
Ali boksu hemen bırakmadı ama açıklaması dünyada gündem oldu. Ali'nin gittiği her yerde büyük bir kalabalık oluyordu. Erbakan da gün boyunca onun yanındaydı.
Muhammed Ali ve Erbakan Hoca sürekli yan yana birlikte fotoğraf verdiler. Cuma namazını birlikte kıldılar. Vilayette basın toplantısı, akşam yemeği. Yani <laughs> hocanın bir tek yapmadığı şu, Milli Selamet Partisi İl Başkanlığı'na götürüp partiye kaydını yapmadı ama onun dışında hakikaten e, tuğrasını vurdu.
Bir Kanlıca'da yoğurt yedi, şey yapalım, ikram edelim dedik şeye, Muhammed Ali'ye. Orada çocuk, şeyler, gençler, kızlar falan bir girdiler içeriye. Kimisi boynuna sarıldı, kimisi bilmem ne.
Efsane boksör ertesi gün Türkiye'ye bir daha gelmek istediğini söyleyerek ayrıldı.